Korangi'de benzer küçük bir dava var. Eğer kabul edersen seni oraya gönderebilirim.
Dileğiniz benim için emirdir ama aslında çocuklarımı görmeyeli uzun zaman oldu.
<laughs> Neden eşinizi kaybettiğinizi açıkça söylemediniz? <laughs> Tamam o zaman. Yarın buradan kurtulduğunuzda doğrudan evinize gidin.
Baba, baba hala uyumadın mı? Baba, lütfen şu anda bana ders vermeye başlama, tamam mı?
Bunun sadece zamanı değil, paramı da boşa harcıyorsun, tamam mı?
Fazladan olan şey kolayca israf edilebilir. Benim çok zamanım var. Senin de.
Sen benim biricik oğlumsun.